Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba da arkadaşlar Alp.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün Alp'le size kutu oyunlarımızı tanıtacağız.
Evet.
Evet, her gün bir tane tanıtmak istiyoruz, değil mi?
Evet.
Bakalım, önce tanıtalım kutu oyunlarımızda neler varmış. Bu neydi?
Ama evet.
<laughs> Evet. Bu neydi? Başta kutuları gösterelim.
Ben onu hatırlamıyordum. Jenga dedi.
Bu Jenga gibi bir oyun. Evet, böyle inşaatlar var. Onları devirmeye çalışıyor. Devirmemeye çalışıyorsun.
İçindeki şeyleri gösterelim mi bize?
Şimdi mi gösterelim içindekileri?
Evet.
Ama dağılır hepsi. Bence üstlerinden gösterelim şimdi. Ahtapot oyunumuz var. Neşeli ahtapot oyunumuz. Pat pat var.
Bun Papa.
Küçük bir pat pat görsel dikkat oyunumuz var. Bu neymiş? Denge oyunumuz var.
Ben de oynuyorum.
Evet, kurbağalı denge oyunu. Ve bir tane de ne var? Akıllı bardaklar. Akıllı bardaklar çok zevkli değil mi?
Evet.
Zili var, böyle çalıyorsun çin çin diye yapınca. Şimdi
Bu da bot oyunu.
Evet, o da ahtapot, neşeli ahtapotlar.
Ama o da maalesef şimdi bozuk.
Yo, çalışıyor mu? Pili var mı bilmiyorum. Ondan sonra bakarız. Yaş gruplarımızı da gösterelim. 4 ile 99 yaş arasıymış Alp. <laughs> Bu 4 yaş üstüymüş.
Oha. 4 yaşım.
Bunlar da 4 yaş üstü.
Ben 4 yaşım.
Bu denge oyunumuz 3 yaş üstü.
4 yaştayım.
Evet, sen 4 yaşındasın.
4 yaşındayım. Ben de ne yapayım?
Artık bu oyunları oynayabilirsin.
Evet.
Bu oyunumuz da 4 yaş üstüymüş.
Bu.
Evet, ailece güzelce oynayabileceğiniz bir oyun.
Bu.
Bu da 5 yaş üstü diyor ama 4 yaşta oynayabiliyor. Eğer annesi, babası, ablası, arkadaşı yardım ederse 4 yaşta oynayabiliyor, değil mi? Alp, bu arada arkadaki süslerden bahsedelim mi?
Evet. Evet.
Arkada evet bir sürü süsümüz var. Pembe pembe. Çünkü neden? Ablamızın doğum günüydü, değil mi?
Evet.
Ablamızın doğum günü yaptık. Ondan dolayı kaldı bunlar.
Arkadaşlar geçen gün biz abone attık ve bunlar da burada var.
<laughs> Evet, onlar şimdilik orada kaldı. Çünkü onlar bize biraz daha lazım. Değil mi?
Nasıl? Evet.
Ablamızın doğum gününü kutladık geçen gün.
Burada da da.
Ama şimdi biz bunu oynayamayız. Bunu ablanla bir videomuzda çeker oynarız, olur mu? Çünkü bu kartlı oyun ya. Hem video çekip hep oynayamayız.
Oynamayacağım, oynamayacağım, oynamayacağım.
Arkadaşlar burada şeyden bir.
İçini mi göstereceksin?
Arkadaşlar bu onun tipi ama burada içinden burada oynuyorsunuz.
Evet. Evet, içi böyle açılıyor bunun, değil mi?
Evet.
Bu şekil açılıyor.
Sonra oynuyor.
Çok eğlenceli bir oyun ama iki kişi şu anda biraz zor olur. Çünkü birinin Alp'e yardım etmesi lazım.
Evet.
Değil mi? İçinde şöyle kartları da var.
Burada değil mi? Bu zaten adı Ömer'dir.
Evet. Peki bu oyunların içinde şu anda hangisini açalım, hangisini oynayalım? Bu hariç. Çünkü bunda ablan lazım.
Evet. Sen oynuyordun mu?
Ama iki kişi oynayamayız. Kartlara nasıl bakacağız? Kartları ayırmamız gerekiyor. Koy bakalım, bunu kaldıralım şimdi. Bunu ablam varken çekeriz. Sonra hep beraber oynarız, değil mi?
Şimdi mesela hangisini oynasak?
Hangisini oynasak şu anda?
Buna en eğlenceli oyunu.
Evet, o zaman sen bir koşu git, onun zilini getir.
Burada.
Zili onun içinde değil. Zilini dışarıda unuttuk. Senin oyuncakların olduğu dolapta. Koş getir. Üstte hemen. Harddisklerin orada.
Ben mutfaktan da anlattan topluyordum orada değil mi?
Evet, hadi getir, koş. Koş getir, ben de oyunlarına bakayım.
Ama ben bir şey demiyorum ki. Ben de bir şey demiyorum. Ben de bir şey demiyorum.
Sen... Evet arkadaşlar, biz şimdi Alp'i bekliyoruz. Alp hadi oğlum.
Tamam be.
Hadi getir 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 getir, hemen oyunumuza başlayalım. Kutuları böyle koyalım o zaman. Bunları böyle. Bunları daha sonra oynayacağız. Bu da çok zevkli bir oyun ama.
Evet.
Evet, zilimiz geldi.
Şimdi açın.
Evet, şimdi aç bakalım.
Nereden açılıyordu bu?
Yardım edeyim mi sana?
Buradan. Buradan açılıyordu.
Evet, gel önce kutuları göstereyim. Tabii biz bunu önceden oynadığımız için bu biraz dağınık.
Ben de attım oradan.
O zaman toparla şimdi.
Dağıttım. Ama ben nasıl toparlayayım be?
Üst üste koyacaksın böyle.
Anne sen topla, ben de onun üstüne dolaşacağım.
Evet, içinden neler çıkıyor bu arada ona da bakalım.
Evet. Zaten taşınlar.
Renkli renkli kartlar çıkıyor.
Evet.
Evet, zilimiz çıkıyor. İçinde bir tane zil var. Biz gerçi zilimizi kırdık değil mi? Oyun oynarken çok heyecanlandık.
Evet.
Biraz fazla bastık, kırıldı. O yüzden biz gittik yeni bir zil aldık.
Ama burada annem heyecanlandı bir anda diyeceğim diye.
<laughs> Evet, ben çok heyecan yaptım oyun oynarken, kırdım zili. Sonra gittim Alp'e yeni bir zil aldım.
Evet.
Sonra içinden şöyle renkli bardaklar çıkıyor. Ufak ufak bardaklar. Onu ama sen kendin buldun. Bu yok kutunun içinde.
Evet.
Kutunun içinde öyle bir şey yok.
Onu Alp kendi uydurdu. Evet, şimdi onu bırak. Onu bırak. Bunları ayıralım. Hadi. Renk renk ayıralım bunları.
Şimdi bunun üstüne doy.
Şunları çözelim şöyle.
Onun üstüne doydum ben.
Evet, içinden bu dediğimiz gibi bunlar çıkıyor. Dörder tane çıkıyor değil mi? Her renkten kaç tane var?
Anne, nasıl başlayacağımızı bilemedik. Önden bunu kullandı sonra değil mi?
Evet, onu da sen buldun.
Evet.
Evet, her renkten 4 tane var. Renkleri say bakalım, hangi renkler var bardaklarda?
Mavi, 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 sarı, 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 kırmızı, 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 yeşil, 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 yeşil.
Ay. Evet. Evet, başka bir de bir tane daha var. Siyah. Senin en sevdiğin renkti. Nasıl unuttun?
Hatırlıyorum.
Söylemedin ama.
Siyah, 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 siyah.
Evet, içinden böyle her renkten 4 tane bardak çıkıyor. Ve kartlarımız çıkıyor. Evet, şimdi kartlardan hazır mısın oynamaya? Bırak düdüğünü. Beyefendi. Başlıyoruz. Şimdi bir tane kart Alp'e veriyorum. Bir tane kart kendim alıyorum.
Adamında ben başlatıyorum.
Evet, Alp düdüğünü kendi bulduğu için kendi başlatıyor. Öttür düdüğünü, başlayalım.
1, 2,
2, 3.
2, 2, 2, 2, 2, 2, 1.
Öyle yapma. 3. Hemen kartlarımızı aynı anda çeviriyoruz. Bakın arkadaşlar, bana ağaç çıktı. Alp'e ne çıkmış bakalım. Aa, kaktüs var. Evet, renklerine göre sıralıyoruz. Bu sıralamayı en hızlı yapan zile basıyor ve oyunu kazanıyor.
Ben başladım da.
Alp şu anda yapmaya başladı bile. Benim en altta siyah varmış. Siyah bardağı alıyoruz. Kırmızı bardağımızı alıyoruz. Maviyi alıyoruz. Ben bitirmek üzereyim.
Aa, niye yapmadın?
Aa, zil geride kalmış. Ne yapalım?
Uzattı sanki.
Ve Alp bastı.
Çiğ atarsın.
Tamam, orada kalsın. Bakalım doğru mu yapmış? Şöyle bir bakalım. Siyah, kırmızı, yeşil, sarı, mavi. Doğru. Ben doğru mu yapmışım? Ben de doğru yapmışım ama geç yapmışım biraz.
Bakayım.
Bak, siyah, kırmızı.
Anne!
Ne oldu? Doğru yapmışım işte. Aa, yeşili koymamışım.
Abi, bir tane altına eşit olacaktın da burada üstüne olacaktın sonra da.
Evet. Ben kaybettim. Şimdi bir kere daha oynayalım. Gösterelim. Bardakları tekrar yerine koyalım, açalım. Bu en fazla kaç kişiyle oynanıyordu? 4 kişiyle mi oynanıyordu? Evet. En fazla 4 kişiyle oynanıyor.
Bir de istediğimiz zaman da kişiyle oynarız.
Evet. 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi oynayabiliyoruz.
Burada da alacağız.
Evet, bir kart daha çekelim, gösterelim. Bir tane Alp'e veriyoruz.
Ay, abi şimdi. Buraya da abim çeri yazdı. Şimdi o benim çerim.
<laughs> Evet. Evet, Alp'in zili yazdık oraya. Hadi devam edelim.
Bu sefer ben kazanacağım. Hazır mısın? Verdim ben senin kartını.
He, şimdi.
1, 2, 3 çevir.
Aa, ben başlayacaktım.
Ya düdüksüz başlayalım bu sefer, olmuyor mu?
1, 2, 3, 2, 2, 2, 1.
Evet başladı. 2, 2, 2, 1. 1, 2, 3 olacak aslında o. Bana bu sefer ne çıktı? Kediler çıktı.
Anne.
Kedi de değil. Bu ne bunlar böyle? Tuhaf bir şey hayvan. Karınca. Timsah mı o? Aslan. Sende neler var bakalım? Kuşlar var. Renkli renkli kuşlar gelmiş sana. Evet ben başlıyorum. Şimdi nasıl yapıyoruz?
Ben başladım mı?
Sarıyı yanına koyuyoruz ama şekline göre. Aa, ben daha yapmadım.
Doğru ya. Mavi dövmeyi.
Sarıyı aa, ben <laughs> başlamadım bile. Mavi. Ben göstereyim. Neyse arkadaşlar öğrenmiş olur. Sarıyı da yanına koy. Çünkü şekilde sarı yanında. Eğer ben bitirseydim zile basacaktım ama basamadım.
Evet.
Gene Alp kazandı.
Anne bu zaten bak yaptı. Ne yaptı?
Ama zaten yetiştiremedim ki sen benden önce yaptın.
Anne bak bakayım. Doğru mu?
Doğru. Alp kuşları doğru yaptı.
Daha çiçeği
Evet.
ama ben kazandım.
Aynen. Hadi son bir kez daha oynayalım. Arkadaşlara bir tane daha gösterelim. Kartımızı yerine koy. Bardaklarımızı geri alalım.
Şu.
Bu sefer ben kazanayım ama.
Hayır.
Bir kart sana. Ay iki tane geldi. Bir kart bana. Hazır mıyız?
Açtım.
Bir.
Aa.
Ama düzgün say bu sefer. Bir.
1, 2,
2, 3.
1.
<laughs> Bu sonucu bir ne oluyor? Evet bana yıldız çıktı. Bu sefer ben kazanmak istiyorum. Alp'e ne çıkmış bu arada ona bakalım. Çek onu bakalım. Çek onu bakalım ne çıkmış. Evet. Ay dur Alp benden önce yapacak. Ben oyalanıyorum burada tabii. Yeşil. Ya. Gene Alp kazandı. Yetiştiremedim. Bu sefer niye böyle yaptık? Çünkü altta 3 tane rengimiz var. Üstte de 2 tane rengimiz var. Doğru yaptım ama yetiştiremedim. Değil mi?
Bakayım. Doğru mu?
Doğru. Bu sefer doğru. Ama yetiştiremedim.
Evet.
Seninkine bakalım doğru mu? Şeklimize bakalım. Bir de bardaklarımıza bakalım. Kırmızı, siyah, sarı, mavi ve yeşil. Doğru. Gene sen kazandın.
Anne bu sıradan çok kolay. Olabilir mi?
Evet bu oyun çok zevkli bir oyun değil mi? Çok eğlenceli bir oyun.
Evet ya.
Konsantre oyunu, dikkat oyunu, refleks oyunu.
Öbür oyunlarımızda daha sonraki videolarda size tek tek tanıtacağız, anlatacağız ve oynayacağız.
Evet.
Evet. O zaman şimdi ne diyoruz? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bitmedi daha. Aa, bunun
Ama biz onu bitiremeyiz.
bitirmesi
Biz onu sonra videodan sonra oynamaya devam edeceğiz. Tamam mı? Tekrar söylüyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Sizi seviyoruz. El sallayalım arkadaşlara. Bay bay.
Bay bay.
Gülümseyerek. İki de çin çin yap. Zilimize. Bay bay.